Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle Antep yöresine ait beyran çorbası tarifi paylaşıyorum. Bunun için kuzu gerdan kullanıyorum. Burada bir kilo iki yüz gram kuzu gerdanım var arkadaşlar. Bunları şöyle derin bir tenceremin içerisine alıyorum. Bu çorbada kuzunun gerdan ya da kol kısmı kullanılıyor. Bu aslında bana göre bir çorba değil, bir ana yemek arkadaşlar. Oldukça doyurucu oluyor çünkü. Çorbaya göre daha koyu kıvamlı, daha bol pirinçli bir yemek oluyor. Gerdanları tenceremin içerisine aldıktan sonra üzerini geçecek kadar su ilave ettikten sonra ocağa alıyorum. Ben dört saat haşladım. Etlerim lime lime olana kadar aslında on on iki saate kadar haşlanıyor. Şimdi de pirinç pilavımı pişireceğim. Bir su bardağı pirincimi önceden ıslattım. Suyunu süzdükten sonra iki su bardağı suyumu kaynattım. İçerisine biraz tuz ilave edip pirincimi pişmeye bırakacağım. Aslında bunu yağsız ve tuzsuz olarak pişirdiğinizde bunun adı kel pilav oluyormuş arkadaşlar. Ben de bunu yeni öğrendim. Pilavımı demlemeye bıraktım. Pilavım piştikten sonra şöyle birbirine yapışmaması için bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde de pirincim tane tane pişti. Pirincim bir kenarda beklerken tenceremin içerisine bir yemek kaşığı tereyağımı aldım. Sonrasında biraz da zeytinyağı ilave ettim arkadaşlar. Burada o kısmı çekmemişim. Beyran çorbasında hiç salça kullanılmıyor. Onun yerine bolca pul biber ve kırmızı toz biber kullanılıyor. Kırmızı toz biberimi ve pul biberimi ilave ettikten sonra pilavımı içerisine ilave ediyorum. Ve sonrasında didiklemiş olduğum etlerimi ilave ediyorum. Bu çorbaya sarımsak çok yakışıyor. Onun için şöyle bolca yedi sekiz diş kadar içerisine ezilmiş sarımsak ilave ediyorum. Sarımsağı da ilave ettikten sonra süzmüş olduğum et suyunu ilave ediyorum. Bu arada bu işlemi ocağımın en büyük gözünde yapıyorum arkadaşlar. Böyle hızlıca hemen çorbamı kaynatıyorum. İçerisine damak tadımıza göre tuz ve şöyle bir tatlı kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Karabiber de aşırı yakışıyor.
Ve çorbam kaynadı. Kaynadıktan sonra böyle uzun süre kaynatmıyorum. Hemen bir taşım kaynatıyorum ve altını söndürüyorum. Ve artık beyran çorbam servise hazır. Servis tabağıma alıyorum. Bu çorbanın sıcak sıcak servis edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen böyle sofraya oturma aşamasında yapıyorum bu işlemleri. Beyran çorbasının özelliklerinden birisi de bol limonlu olması. Servis aşamasında mutlaka limonla servis edilmesi gerekiyor. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.